Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer oynayacağız. Bugün pazar. Ne diyeyim? Ben diyeceğim şeyi unuttum. Bugün pazar. Ne diyecektim? Ha, bugün pazar. Ortaya karışık videolar yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams. So we're off. Which way will this game go?
Bugün Dream oynayacağız. Yarın da Dream gelecek. Öyle işte. Bir tane bastırızı değil. Kaç gündür oynamıyorum.
Oh, nice tackle.
Bir üç gündür oynamıyorum ya.
Pele. Pele shoot.
Böyle çek.
Oh, he scored.
Ve gol.
Game on then. It's needed that.
Ben ne yapıyorum ya? Gökay'dan alışmışım. Gökay arkadaşlar kuzenim değil.
Oh, nice tackle.
Yani tanıyanlar varsa onu tanıyorlardır.
Shoot, what a 2-0.
Gökay Önder'in arkadaşı.
Poor challenge.
Daha doğrusu benim arkadaşım.
Shoot.
Benim de arkadaşım oluyor.
Oh, good block there. That's now on target.
Lan ne yapıyorsun salak Messi? Messi ya.
Rather cold out here tonight. Let's hope the pitch doesn't affect the game too drastically.
Fıstık gibi pas verdi. Maradona. Çık kafa topuna kanka. Aa, Messi daha hızlı.
Good effort. Good effort there.
Messi ne yaptın? Lan abi oradan da atamıyorsun artık. Yuh ya. Yuh ya. Hadi o şutu anladık. Ben de atamazdım onu. Şimdi bak. Pascal
Pele shoots.
Ne yapıyorsunuz lan Pele? Abi bir golleri eksik bu takımın var ya. Gol de tam olsa tamam.
Off his hand.
Takım olmuş demektir.
Oh, that was a real chance.
Boş kale atamadı şerefsiz.
Oh, that was so close.
Şerefsiz.
Here, it's a goal kick.
Abi kaleci açıldı ya. Zaten kaleci açıldı.
Poor challenge. Messi.
Abi öne geçen birisi olursa.
Ronaldo. Got to advantage.
Lan Ronaldo.
Like that. Really? Oh, what a finish!
Messi.
It's 3-0 now.
Messi golü atan isim. Adı Messi. Messi kıçın çok seksi.
Diarra.
Good challenge.
Zidane al şu topu.
Sends it forward.
Ver Messi'ye.
Messi. And he stayed onside.
Messi ver. Pele.
Pele shoots. Great goal. It's now 4-0.
Pele. Pele attı Pele. Oh da 5 dakika ya.
Officials indicated 1 minute of stoppage time.
Arkadaşlar kupayı göremeyeceğiz herhalde.
Great first half. Let's hope for...
Bu bölüm. Bugün 3 video yükleyeceğim. Hem de peş peşe.
Here we go then for the second half. Another 45 minutes to enjoy. Ronaldo.
Bir arkadaşlar şey.
Oh, nice tackle.
Şimdi izliyor olmanız lazım da. Şimdi kanalda olması lazım.
Oh, he takes the ball cleanly.
Birincisi Hunger Games'e Survivor ortaya karışık bir tane video yaptım.
Defenders back on the ball. They're appealing, but he's onside. Neymar shoots off the woodwork.
İkincisi bu. Üçüncüsünü bilmiyorum.
So close.
Aa, üçüncüsü bunun ikinci bölümü.
And that's a throw-in.
Lan ne oluyor, taç mı? Şu taçları da bir antrenmanla düzeltebilsek.
Well intercepted.
Taç atışlarım çok kötü.
Good challenge. Ramos. Oh, and that's given away.
Dik la. Aa, gene taç. Önümde dur sen benim. Ha, hızlı bir tane oyuncu.
Well intercepted. Messi.
Messi çekemedi. Zidane bastır Zidane. Aa, geçemedi.
Good challenge.
Şimdi Pepe.
Long ball then.
Messi.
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 Oh, he steps up to steal the ball. Ronaldo. Ronaldo shoots off the post.
Ronaldo. Of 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 of. Cristiano Ronaldo.
No card yet from the referee. Launched upfield by the keeper. Oh, here's what a game. He's great for one set of fans, not the other.
Messi. Messi attı, gol oldu.
Diarra. Great tackle. Ramos finds safety. Ronaldo. And he stayed onside.
Cristiano Ronaldo verdi Pele. Pele uzaklar.
Pele shoots. So unlucky there. Oh, that's all a bit one-sided here.
Pele. <laughs> Adamı böyle şaşırtırlar işte koçum. Pele şaşırtır işte böyle adamı.
Using the width here.
Maradona. Maradona bas. Bir de en iyi futbolculardan birisin deniliyor.
Great patience here.
Ama oldu.
Lovely bit of skill there. Tackled by Pepe.
Pepe dik Messi'ye. Messi vur kafayı. Neymar. Neymar.
Shoot, great goal. All a bit one-sided here.
7-0. 6 dakika olmuş ya.
Official has indicated 1 minute of stoppage time. Good game, just what we Wanted to see.
Arkadaşlar bundan sonra artık bir bölümde bir maç gelecek. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz ve daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.